Hı. Oldu. Ben sabah olmadan yeni bölümü attım. Çekiyoruz şu an. Ama yani şimdi buraya hiç giresim. Bak bu bölümde bence evimizi yapalım. Evi hafiften inşa etmeye başlayalım bence. Yeter mi ki? Bence yeter biliyor musun? Ya olmazsa zaten yukarıda çok var. Nasıl yapsam bak düz yok buraları. Neresiydi la o düzlük? Burasıydı evet. Ama buradan da gel. Ama burası hiç düzlük değil ki burası. Burası düzlük. Dur öyle. Ben crafting table'ı ne yaptım ben? Lan keşke kürek olsaydı onun içinde ya. Ama altın da çok hızlı kırılıyor şimdi. Neresi düzlük anlamadım ki. Bence benim buraya düzlersem burada az maliyetli olur. Ama neden ben şey yapıyorum? Ha, köylü savaşından bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Bahsettiysem yakında hafta sonunun bir günü çekerim. Yani 15 tatil.
Tam zamanında yağmur yağdı. Yakında daha güzel işlere geçeceğim. Geçici olarak barınak inşa etsek yeter. Büyük bir alanımız var. Şu yan tarafa büyük bir maden açarız. Girişi büyük, çıkışı büyük, çok güzel olur. Ama ondan önce kömüre ihtiyacım olacak. Ondan sonra aslında ben lavla kova bulursam, aman lavla su bulursam, bak suda sıkıntı yok. Lav bulursam büyük bulmam gerek. Ay şu koyunu öldüreyim mi? Zaten bende 2 tane yün vardı. Bak dondu yine. Bak 4. Ha. Bir tane koyun bulursam yaparım. Sevmedim, bu beni sevecek. Ne niye? Hayır. <laughs> Lan nasıl lan? Veri depolama mı? Ya şansıma tüküreyim ya. Ya nasıl olur ya? Hacı bir de şey dedim. <laughs> <laughs> Ya tükürürüm ben böyle şansa ya. Ya ne güzel video çekiyordum ya. Bak. Psikopata bak, soyunma odasına da göndermiyor. Abi ne oynayayım? Bunu mu oynayayım şimdi Minecraft'tan sonra yani? PUBG mi oynayayım? PUBG'den atıp atıp duruyor öyle dursun diye. Neyse, görüşürüz. Bay bay bir dahakine. Şu PUBG'yi bir düzeltebilirsem oynarız. Şu an atıp atıp duruyor. En son iki de bir sıkıntı yok. Diğerlerini düzeltebileceğim Minecraft var. Başka da bir şey yok. Bence bu kadar yeter yani. Birazına yarın başta devam ederiz yani. Yarın saat kaç gibi, 5 yok, saat 8 gibi devam ederiz. Görüşürüz. Bay bay.